Derginin işleri nasıl gidiyor Erdem be?
Hamdolsun baba. Ama edebi dergilerin işi ezelden beri zordur biliyorsun.
Olsun olsun. Sen ve çocuklar bildiğinizden hiç şaşmadınız. İnşallah her şey daha da iyi olacak.
İnşallah babacığım, İnşallah.
İnşallah.
E biz seni evlenip gelini alır gider diyorduk. Ama sen temelli kaldın.
Çok sevindik elbet. İyi ki döndün.
İyi ki döndü tabii canım. Yaban ellerde ne var ki? Hem burada yan yanayız işte.
Güzel oldu ya. Erdem'im uğurludur. Konağın beti, bereketi artık iyice artar. Hem ne güzel, kendi okuluna öğretmen de oldu benim oğlum.
Sahi abi nasıl bir duygu o?
Çok güzel. Bakalım. Yarın ilk gün.
Erdem amca yarın ben de okula gidiyorum.
Aferin sana. Zaten koskocaman adam olmuştun. Kapıdan girdim, bir baktım. Dedim bu yakışıklı da kim evin içinde ya? He?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Emine, gelirken tuzu da getir.
Zıkkımın kökünü getireyim de ziftlen.
Herkese afiyet olsun. Anacığım ben gidiyorum. Akşama bir şey istiyor musun?
Yok, istemiyorum oğlum da daha bir şey yemedin doğru düzgün.
Aman anacığım. Dünyayı yesem zaten hiçbir şey yemedin ki dersin.
Abi çok mu geç bitirişin?
Vallahi bilemiyorum. Daha ders programımı almadım. Belli olsun. Ona göre plan yaparız. Olur mu?
Ne planıymış bu?
Akşama kızları dışarı çıkarayım diyorum anacığım.
Hmm, eh, Naciye'yi de görmedin tabii daha.
Hı hı.
Olur, olur ama çok gezmeyin ortalarda. Düğün öncesi laf gelmesin oğlum.
Merak etme sen.
Hadi Allah işlerini rast getirsin oğlum.
Amin. Afiyet olsun.
Şş. Düzelt kız şu eteğini.
Al düzelttim işte.
Terslenme bana. Bu herif kim? Şu yeni gelen edebiyat hocası olmasın? Lan ne güzel kurtulmuştuk edebiyattan. Yine kafamız şişecek.
Sanki diğer dersleri çok seviyorsun mu?
Söz kız çok bilmiş. Senin derslerin iyi tabii, konuşursun.
Çalışınca iyi oluyor o dersler. Öyle durduk yere değil.
Konuşma gir içeri. Hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Zehra Hocam. Vallahi siz gelince aydınlanıyor bu kara lise.
Tarık Akan'la Filiz Akın'ın yeni filmi gelmiş. Köyde öğretmenlik yapan genç bir kızla yakışıklı bir adamın hikayesini anlatıyor.
He ya, bizim hanım da gidelim diye tutturdu kaç zamandır. İsterseniz hep beraber gidelim. Hoş geldiniz Harun.
Erdem Bayazıt.
Erdem?
Zehra.
Demek sen de Karalise'ye geri döndün.
Kara lise. Tıpkı bıraktığım gibi.
Evet. Yaralı bir şair gibi.
Affedersiniz. Kendimi tanıtmayı unuttum. Adilerden Bayezid.
Kenan, Kenan Karahan.
Otursana. Nasılsın?
İyiyim.
Hoş geldin Bayezid. Tam zamanında geldin. Yolculuk nasıldı?
İyiydi hocam. Dün geldim.
İyi ki geldin. Edebiyat derslerimiz dönem başından beri boş geçiyordu.
Her şey tıpkı bıraktığım gibi hocam.
Evet ya. Okulun boyadığınız kara duvarı bile aynı. Zehra'yı hatırlıyorsun. Diğer öğretmenlerimizle tanıştın mı?
Evet, tanıştık.
Ee, bir de ben kaldım bu okulda kocamış. Pas tutmaz demirbaş.
Aman hocam estağfurullah. Alimallah hepimizden dinçsiniz.
Siz de tayininizi isteyip kaçmazsınız umarım. Adından mıdır nedir? Her gelen geri dönüyor Karalise'den.
Karanlığı aydınlatmak bizim işimiz değil mi hocam?
Kenan hocam, bu okulun adını Kara Lise koymuşlar ama nice aydın gençler yetişti bu okuldan. Hadi gidelim artık.
Görüşürüz.
Ee, konaktakiler nasıl?
İyiler hocam. Buyurun.